ELAZIĞ'IN BASKİL VE MALATYA'NIN BATTALGAZİ İLÇELERİNİ BİRBİRİNE BAĞLAYAN FERİBOT SEFERLERİ İKİ İLÇE ARASINDAKİ YOLCULUĞU 100 KİLOMETREDEN 30 KİLOMETREYE DÜŞÜRÜYOR. MESAFENİN KISALMASI NEDENİYLE FERİBOT, ELAZIĞLILARIN YOĞUN İLGİSİNİ GÖRÜYOR.
1987 yılında Karakaya Baraj Gölü'nün su tutmasıyla Elazığ'ın Baskil ilçesi ile Malatya'nın Battalgazi ilçesi arasındaki karayolu sular altında kalmış, iki ilçe arasındaki yolculuk baraj üzerinde feribotla yapılmaya başlamıştı. Baskil ve Battalgazi ilçelerini birbirine bağlayan feribot, yolculuğuyla iki ilçe arasındaki mesafeyi 100 kilometreden 30 kilometreye düşürüyor.
Yolumuz yok. Kömürhan, karayolu olarak Kömürhan var. Orada da 95-100 kilometre. Burası hariç 23 kilometre bizim kendi köyümüz. Bayağı bir kısa. Yani traktörle bunun alternatifi yok başka.
Ticari faaliyetler için yoğun olarak kullanılan feribot seferlerine vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor.
Manzara izlemek güzel oluyor ya. İnsan arada bir gelip gitmeli buralara, piknik yapmalı falan.
Burada günlük bir defaya mutlaka günlük gidip geliyoruz.
Nasıl abi, yolculuk nasıl gidiyor?
Yolculuk güzel. Şu an imkanlar daha güzel. Şimdi saatlerini bildikten sonra her bir saat başı feribot olduğu için sıkıntı yaşamıyoruz şu an. Yolu yaklaşık bir 70-80 kilometre kısaltıyor. Yani karayolu yoluyla gitsek 110 kilometre. Şu an gittiğimiz, benim gideceğim yer, kendi köyüm 30 kilometre.
Feribot kaptanı Hasan Gören, feribotu Baskil'de tarımla ilgilenen vatandaşların kullandığını söyledi.
Tercih edenler genelde Baskil'de yaşayan, Baskil ilçesinde yaşayan kayısı üreticileri, efendime söyleyeyim tarımla uğraşanlar gelip geçiyor. Ayrıca mermer ocakları da var. Elazığ'da mermer de çıkıyor. Mermer tırları gelip geçiyor. O şekilde genelde yolcu olarak, şey olarak değil, yani şehirler arası yolculuk değil, daha çok tarım, yük olarak.